Merhaba. Bugün video çekeceğim. Bugün benim yeni hayatımın ilk günü. Çünkü neden? Bakın ne aldım. Şimdi açacağım bunu. Çok heyecanlıyım. Ve bunun için o kadar çok video izledim ki hani sadece ben de izlemedim. Yani Göksu falan da benim için 150 tane video izledi. Artık benim de Braun Silk Expert Pro 5'im var. Kutu açılımını birlikte yapalım istedim. Şimdi ben bunu çok aslında random aldım. Ama araştırdım hani. Aslında şöyle araştırdım. TikTok'ta ne vardı? Bir tane Lumea var, bir tane Braun var, bir tane de Robix mi ne? Öyle bir marka var sanırım. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bir de bu var zaten. Bunu seri atışı varmış galiba içerisinde ve çantasını falan insanlar daha çok beğenmiş. Zaten TikTok'ları izlediyseniz, yani bu konuda bu video sizin önünüze çıktıysa muhtemelen bununla ilgilendiğiniz için çıkmıştır. Ve biliyorsunuzdur zaten, benden daha iyi biliyorsunuzdur hatta. Ben çünkü dediğim gibi çok hani bakmadım. Sadece Braun mu Lumea mı diye baktım ben. Çünkü Robix'i çok görmemiştim. İçerisinde bunun hair şey olan var, removal şey olan var. Bazı sitelerinde yoktu. Neden bilmiyorum. Yani Trendyol, yani bilmiyorum. Bunu Vatan'dan gelmiş bu ama nereden? Hepsi buradan aldı. Ha. Hepsi burada da bazı yerlerde şu alet, yani o şey zız diye bıyık alan bir alet var. Belki görüyorsunuzdur. Genel zaten üstte şey yazmış. Upper lip, chin and cheek. Ama zaten yani usturayla falan alanlar da var. Bundan aslında çok gerek yok ama içerisine eklendiğinde fiyatı değişmiyor. Dediğim gibi bazı yerlerde bu vardı, bazı yerlerde yoktu. O yüzden ben de bunu almaya karar verdim. Şöyle açıyorum. Burada da şey var. Skin Pro 2.0 %30 daha fazla enerjiymiş. 10 tane hassasiyet seviyesi varmış. Sonra 2 tane sensitive modu varmış. Hassas modu. 400.000 atış. 400.000 atış. Ne diyor? Kıllarınız şu renkse diyor yardımcı olabilir size diyor. Şu renklerse yardımcı olamaz diyor. Ten tonunuzda diyor şu renklerse yardımcı olabilir. Diğeri ise olamaz. Kutusu açtım şu şekilde şu an. Bunun çantasını çok beğenenler vardı. Ben böyle şeylerle uğraşmıyorum. Yani umurumda olmuyor benim çantası mantası, yani beni ilgilendirmez. Ama yani çantasını çok beğenenler vardı. Lumea'nınkinin çantası farklı falan diyenler vardı. Bu ne? 5 yıla kadar garantisi var. Yine cihazı gösteriyor. Ten renklerini, kıl renklerini gösteriyor. Neler için uygun, neler için uygun değil diye. Kutusu güzel bayağı. Deri. Şöyle. Açalım fermuarını. Şöyle bir şey.
Şöyle bir şey var. Büyük. Bilgisayar şeyi gibi. Sonra bir de şöyle kablosu var. Şuna bağlayacağımız. Bununla böyle. Sonra şurası şöyle. Şu da onun kablosu. Şöyle. Ağzı bu. Büyük ağızlı şey. Ben bir tane de küçük ağızlı şeyi var. İki tane başlığı var. Sonra bir tane Venüs'ün jileti var içinde. Venüs jilet aynen. Şöyle. Bir de şu şey var. Bu da işte zaten bıyık şeyi açıldı. Bu da böyle. Ha, Braun yazıyor direkt üstünde. Şöyle. Heh, çıktı. Bir tane de küçük kıl fırçası var. Şu şeyleri temizlemek için. Güzel. Şöyle bir şey ve böyle bir şey ucu var. Ben de küçükken bundan vardı. Şurası şöyle oynuyor. Muhtemelen çekeceğiz ve çıkacak. Heh. What the fuck is that? Ha, evet orası çıkacakmış. Burası pil kısmı. Bacılar gördüğünüz üzere. Ben bunu yanlışlıkla çektim şu an. Geri takıyorum. Hı. Geri takamıyorum. Takayım. Ah evet çalıştırdım. Şöyle şöyle yapacaksınız olacak. Şurada 1 var, 2, 0 var. Onlardan oluyor. Şöyle, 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 şöyle. Aynen ışığı da var. Işığı olması bayağı iyi. Kılları görürsünüz. Yani jiletle olduğuna göre jiletle oluyordur sadece diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta ağda kılın kökünden alıyor. Yani ağdayla bunu yaparsanız yani bunun görmesi gereken şey sonuçta kılınızın kökü. O yüzden ağdadan belki bir hafta sonra kıl oluşumu ne zaman başlıyorsa falan oluyordur. Ağda yapıyorsunuz ve jilet yapmayı sevmiyorsanız falan belki öyle yapılıyordur. Çünkü bilmiyorum dediğim gibi ben küçüklükten beri jilet yapıyordum zaten. O yüzden çok şey değil. Benim için zor bir şey değil bu. Jileti de veriyor ama yani evde de jilet. Bence jilet vermesi bayağı bu arada jiletler çünkü pahalı bayağı. Tabii fiyatına değer mi ben bilmiyorum açıkçası. Ben böyle şeyleri hiç anlamam tamam mı? Fiyatına değip değmeyeceğini. Normal lazer ne kadar onu da bilmiyorum. Benim böyle şeyler hiçbir alakam yok. Yani buz lazermiş, Alexandra'mın öyle şeyler varmış sanırım. Ben hiçbirini bilmiyorum tamam mı? Yani gerçekten alakam yok. Ben ağdayla da benim alakam yoktu yani. Hani bir acıdan geberirim bu arada. Kolumdaki ağdayı bile çekerken 150 kere düşünüp çekiyorum ki kolumda kıl yok. Hani var ama hani az var bayağı. Şu an şey hissettim, pick me gibi hissettim ama vallahi öyle değil. Kolumda kıl yok. Şey gibi. Ya önceden şey diyordum, kıllıyım falan diyordum ama yani hani sonra Göksu benim kıllı olmadığımı ikna etti. Teşekkürler Göksu. Sadece yani kahverengi saçlıyım zaten. Kumral, koyu kumral saçım var yani. Ne olabilir ki kılımın rengi zaten. Onun dışında hep jilet kullandım. Hani ve bende bir kalınlaşma yapmadı jilet. Ama şöyle oluyor. Şimdi jilet kalınlaşma yapıyor diyorsunuz. Ama bence jilet kalınlaşma yapmıyor. Kıllanma da yapmıyor. Ben yüzümü usturayla alıyorum. Yüzümde de kıl yok.
Hani yakından vardır sen bilmiyorsundur. Yok. Yani hani yok abi. Bende bir kalınlaşma yapmıyor. Kaşımı da ağdayla almıyorum. Kaşımı da cımbızla alıyorum. Zaten kaşım ince benim. Şuralar biraz dağınık kaşlarım var. Ama oralara da pek dokunmuyorum. Yoksa onları alırsam aşırı ince oluyor ve ben ince kaş sevmiyorum. Ben biraz utangaç bir insanım. Başka birisi <laughs> utanıyorum, tamam mı? Utandığım için ki bence çoğu insan utanıyordur. Utanmayan insan yani vardır tabii ki de ama bence daha azdır. Ben utanıyorum abi. Maalesef özür dilerim. Utandığım için de hoşuma gitmiyor başkasının bir şey yapması bana. Bu lazer kılları uyutuyormuş. Yani kılları yani kılınız bunu yaptığınız sürece çıkmıyormuş. Bunu yapmayı bıraktıktan sonra kılınız çıkıyormuş. Yani bunu da TikTok'tan öğrendim. Ama ve lakin fakat bazı kişilerde de şey gördüm. Gerçekten bittiğini, hani aylarca kullanmadığı sürece sadece bazı yerlerde çıktığını falan. Göz ve alın bölgesi boyunca kullanmayınız. Bacaklar, kollar, koltuk altı, kasık, yüz kemiklerinin altında kullanılıyormuş. Erkekler için de omuz ve altı, yüz, boyun ve ya da genitalde kullanmayın diyor erkekler için. Cildiniz koyuysa kullanmayın. Hamileyseniz, emziriyorsanız veya 18 yaşın altındaysanız kullanamıyormuşsunuz. Cilt kanseri ya da çok sayıda ben varsa vücudunuzda kullanmamanız gerekiyormuş. Cildiniz suni ya da doğal yollarla esmerse güneşin cilde maruz kalması halinde çok hassas olur. Yani tamam iz olabiliyormuş, güneş izi olabiliyormuş. O yüzden güneş şeyinde kullanmayın diyor. Şey kullanıyorsanız, akne ilaçları, retinoid gibi şeyler kullanıyorsanız kullanmayın diyor. Bölgesel deri soyma, peeling işlemi gördüyseniz, okey, böyle şeyler kullanmayınız diyor. Aşağıdaki kullanmayınız. Baş derisi, kaşlar veya göz etrafında herhangi bir bölge. Gözlerde hasara neden olabilir diyor. O yüzdenmiş. Bu arada ben kaşımın ortasına atabileceğimi düşünmüştüm. Atmayın diyor. Ama TikTok'ta bir tane abla da gördüm. O abla atıyordu. Yani ama ben gözlerimi çok severim. Zaten görmüyorlar. Bir de bu riski almayı düşünmüyorum o yüzden. Uygulamadan 24 saat içerisinde iritasyon varsa diyor işte, bir de şey diyor. Sıcak küvet veya sauna ya da dar ya veya yapışan giysiler giyilmemeli diyor. Renk açıcı kremler kullanmayın. Parfüm veya peeling ürünlerin kullanılması da sıkıntıymış. Yani bunu yapmayın diyor. Okey, mantıklı aslında yani. Bunu ben jilet yaptıysam bile yapmıyorum. Allah korusun. İşte çantası çok güzel. Hani böyle bir yerlere götürmeye daha uygun falan ama nereye götüreceğiz? Tatile falan mı bilmiyorum. Bir hafta oldu. Yani geçen hafta çarşamba almıştım onu. Şu an perşembedeyiz. Aldığım gün de dün kullandım. 2 seans yapmış oldum. Şey yaptım.
Kol, bacak ve koltuk altı, bir de bıyık. Bence bıyık çok acımıyor. En çok acıyan yer benim bacak oldu. İlk yaptığımda her yeri bir seviyesine yaptım. 3 seviyesi var. Her yeri birde yaptım. Sonra dün yaparken de bazı yerleri 3'te, bazı yerlerde 2'de yapabildim. Ki benim acı eşiğim çok düşük. Yani çok zırlıyorum. Bence düzenli olarak ağda yaptıran birisinin canı o kadar acımaz diye düşünüyorum. Bu şekilde zaten bir sonuç görmediğim için daha bu kadar konuşabiliyorum. Hoşça kalın.